Türkiye'de bir ilk çocuk senatosu ve gerçekten çocuk haklarına sahip çıkarak daha sonra aydınlık bir gelecek için mücadele verecekler.
Evet. Evet.
Bu konuda da en büyük güvenceleri zaten devlet adamı kimliği.
Sağ olun.
Onun için ben bu kabulünüz nedeniyle çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, rica ederim. Sağ olun.
Saygılarımı sunuyorum. İzin verirseniz ben çekiliyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Sayın Senato Başkanıma bırakıyorum.
Siz ayakta kalmayın.
Biz buradayız. Buyurun. Hayır hayır efendim, Allah aşkına.
Ayakta kalmayın.
Ben size bütün senatör arkadaşlarım adına şöyle bir kimlik kartı.
Evet, sağ olun. Çok güzel.
Efendim görebilir miyim?
Evet. Evet, hoş geldiniz. Hem size hoş geldiniz diyoruz hem de Sayın Başkan olmak üzere beraberindeki heyet üyelerine. Doğrusu dünya, bizim daha evvel bir senatomuz vardı 80 öncesi. İyi mi oldu, kötü mü oldu bu bir tartışma konusu ama senato yok. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak tek bir meclis olarak çalışıyoruz. Yeni anayasa döneminde siyasi partilerimiz senato işine ne der ne demez onları da bilmiyorum ama şundan mutluyuz ki en azından bir çocuk senatomuz var. Dünyada da bir ilk olduğuna göre inşallah çok güzel işleri yaparsınız. Başka ülkelerde size örnek alır. Zaten dünyada çocuk bayramı olan tek ülke de biziz. Büyük Atatürk'ün hem milletimize hem de çocuklarımıza yaptığı bir armağandır bu. Aldığı bir önemli karar. Ve doğrusunu isterseniz de Türkiye'nin tanıtım açısından her 23 Nisan dünya çocuklarını biz burada ağırlıyoruz. Buradan mesaj vermeye çalışıyoruz. İnşallah güzel mesajları siz de İzmir'den verirsiniz. Düşünüyoruz. Aldığınız kararlardan da bize birer örnek gönderin. Biz de bunlardan istifade edelim. Çünkü demokrasi daha işin başlangıcında iyi kurulursa, iyi tanzim edilirse ve demokrasi bilinci daha bu yaşlarda insanlarımıza, çocuklarımıza yerleştirilirse inanıyorum ki bugünkünden daha iyi bir noktada oluruz.
Otur dayı.
Değerli Meclis Başkanım, Türkiye'nin ilk çocuk senatosunu kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Geleceğin güvencesi çocuklarımıza ve senatomuza gösterdiğiniz güven bizim için unutulmayacak bir hazinedir. Devlet adamı kimliğinizle güç katacağınız parlamento çalışmaları bağlamında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne güvenimiz tamdır. İzmir'in gülen yüzü, Konak Belediyesi'nin tüm çalışma ve kararlarında çocuklar ve gençler söz sahibi olacağı için ve onları irdeleyeceği için Çocuk Senatosuyuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şahsınızın katacağı güvenle yeni dönemde özellikle çocukların ve gençlerin daha aydınlık bir geleceğe ulaşabilmeleri için büyük katkılar yapacağına inanıyoruz.
İsteğimiz alınan kararlarda bizlere yönelik iyileştirmeler yapılmasıdır. Biz çocuklar dünyanın geleceğinin mimarları olduğumuzu düşünüyoruz. Siz büyüklerimizin de sorunlara bizim penceremizden bakmanızı rica ediyoruz. En önemli isteğimiz son dönemlerde artan kadına yönelik şiddet konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en etkin kararları alması, bu konuda denetimlerin ve yasal yaptırımların yaşama geçirilmesi. Çünkü şiddet görenler bizim annelerimiz ve biz onların çocuklarıyız. Türkiye'nin ilk çocuk senatosu olarak her türlü şiddete hayır diyoruz. Sizin duyarlılığınızı diliyoruz. Katkılarınız için şimdiden teşekkür ediyoruz. Dünyanın çocuk dostu dünya haline dönüşmesi hepimiz için hem ortak hedef hem ortak mutluluk. İsteklerimiz ise şunlar. Dünya çocuk haklarının tüm dünyada kabul edilerek uygulanması, Somali ya da başka bir yerde açlıktan çocukların ölmemesi, Japonya ya da başka bir yerde çocukların nükleer tehdit altında kalmaması, Güneydoğu ya da başka bir yerde kız çocuklarının eğitiminin eksik kalmaması, işsizlik ya da ekonomik nedenlerle ailelerin dağılmaması, çocukların aileleriyle bir araya gelmesi, sokakta yaşayan ya da çalışan çocuk kalmaması, çocukların çarpık kent canavarına yenik düşmemesi. Çocuk dostu dünya hedefine koşarken hem İzmir'de hem dünyanın çeşitli ülkelerinde hem de UNICEF düzeyinde yürüttüğümüz çalışmalara yürekten destek veren sosyal belediyecilik anlayışında yerel yönetimlerde çocuk, genç ve kadınlara ayrı bir önem ve değer veren sevgili başkanımız Doktor Hakan Tartan'a da huzurlarınızda şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli başkanım, tüm arkadaşlarım adına bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.
Başka konuşmak isteyen var mı?
Başka söz almak isteyen var mı?
Hepimizin ortak
Evet, hepiniz. Yani ben olsaydım ilave şunları da söylerdim. Anlaşılıyor ki Sayın Başkan.
Evet, Sayın Meclis Başkanı.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. Yani çok güzel şeyler söylediniz. İnşallah öncelik verecektir. Bugün basında da takip ettiğiniz şekliyle görmüş olabilirsiniz. Meclisin açılmasıyla birlikte kadına yönelik şiddetle ilgili bir meclis araştırması yapılmasında fayda gördüğünü ifade eden milletvekillerimiz var. Element olarak hem kadına yönelik şiddet ve başka türlü faaliyetler hem de çocuklara yönelik birlikte ne yapabiliriz?
Çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Amin.
Evet.
Bir önce kurabiyeden başla.
Teşekkür ederim. Ne güzel bak, bunu yaptıklarına göre bu öbür işleri de çok güzel yapacaklar.
Yani bir yerden almadılar, evde hazırlandı.
Evet. İleri size ikram etsek mahsur olur mu?
Yok efendim, evde ne olur.
Peki.
Bir şeyi olmayan, eğitimi olmayan kadınlarımızın evet ve bunlardan gelir elde ediyorlar ve günde 4 tane.
Evet. Bizim sanatlarımızdan bir tanesi gelir elde ediyor.